Takitak sarı ve mor tüyleri olan sarı bir ağaç kakandı. Sivri kakası ona çok yakışıyor. Her gün sivri kakasıyla ağaçlardan böcek topluyor. Ama hiçbir ağaca teşekkür etmiyor. Oysa ormandaki ağaçlar kişilere yardım etmeyi çok seviyor. Bir gün Takitak yine dolaşmaya çıkmıştı. Yine çınar ağacının yanına gideyim. Sonra diğer ağaçları dolaşırım demişti. Ancak çınar ağacı çok kızgın görünüyordu. Biliyorum fotoğrafımı çekiyorsun. Şaka yaptın bana, kandırdın. Bir süre sonra küçük kanatları çok yorulmuştu. Ne çınar ağacının yanına gidiyor. Sonra diğer ağaçlara dolaşırım demişti. Ancak çınar ağacı çok kızgın görünüyordu. Kafam karıştı ya. Kuşlar öt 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 öt. Başım şişti ya.